Merhaba arkadaşlar. Binom konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü videomuz bu arkadaşlar binom konusunda ve son video olduğunu düşünüyorum. Bir önceki videomuzda binomla ilgili formülleri vermiştik. Bu videomuzda artık farklı örneklerle ilgili sorular çözmeye devam edelim. Evet, örneklere bakalım. Ne diyor arkadaşlar? iki x kare eksi üç üzeri altı x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında baştan üçüncü terim neydi? Nedir? Neydi formülümüz? Geçen dersimizde hatırlayalım. Baştan r artı birinci terim n'in r'lisi birinci değişken üzerine n eksi r, ikinci değişken y'nin üzerine de alttaki r sayısını yazıyorduk. Bizim n'imiz kaç? altı. N yerine altı yazacağız. Peki r dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Baştan r artı birinci terim. Yani bizim baştan r artı birinci terim kim? üç. Yani r artı bir üç ise r ne oluyor dolayısıyla? R arkadaşlar r iki oluyor değil mi? R eşittir iki. Yani n yerine altı koyacağız. R yerine iki yazacağız. üç değil, dikkat edin. Baştan üçüncü terim r artı birinci terim üç ise r iki olur. Hemen yazalım. N altı, altının ikili kombinasyonu. Birinci değişkenimiz kim burada? Dikkat, iki x kare. iki x kare üzeri ne yapıyorduk arkadaşlar? Farklarını yazıyorduk. altı eksi iki dört. Çarpı ikinci değişken kim burada? İkinci ifade eksi üç. Eksi üç üzeri r. R kaçtı? iki. Bunu düzenleyeceğiz. Burada biraz üst sayı bilgimizi ölçüyor arkadaşlar soru. altının ikili kombinasyonu neydi? altı çarpı beş bölü iki faktöriyelden on beş. on beş. Buradaki dört ikinin de üzerinde x karenin de üzerinde unutmayın. iki üzeri dört on altı çarpı x üzeri kaç oluyor? Kuvvetin kuvveti ne yapıyordu? Çarpılıyordu. X üzeri sekiz. Eksi üçün karesi kaç yapar arkadaşlar? Çift kuvvet olduğu için artı dokuz. Evet, çarparsak bunları on beş çarpı on altı çarpı dokuz. on beş çarpı on altı iki yüz kırk çarpı dokuz ne yapar? iki bin yüz altmış gibi bir sayı yapıyor galiba. iki bin yüz altmış çarpı x üzeri sekiz. Böylece baştan üçüncü terim demek ki buymuş. Alttaki soruya bakalım. iki a kare eksi b küp üzeri altı açılımında katsayılardan biri m çarpı a üzeri dört b üzeri n ise m artı n kaçtır? Şimdi bunu açtığınız zaman böyle azalan kuvvetlerine göre bir katsayı varmış. Şu.
A üzeri dört, B üzeri N. Bakın M'i de bilmiyoruz, N'i de bilmiyoruz. Tek bildiğimiz A üzeri dört. Yani A'nın üzeri dört olacak. Bu katsayının kaçıncı katsayı olduğunu da bilmiyoruz. Kaçıncı terim olduğunu da bilmiyoruz. Hani bir önceki soruda baştan R, üçüncü terim demişti ya. R artı biri üç seçip R'yi iki bulmuştuk. Burada baştan kaçıncı terim olduğunu bilmiyoruz. Bu kaçıncı terim belli değil. Yani R belli değil. Dolayısıyla formülde R yerine direkt R yazacağız. Sayı yazmayacağız. Hemen yazalım formülümüzü. N'in R'lisi N kaç burada? altı. altının R'li kombinasyonu. R'yi bilmiyoruz çünkü. Birinci ifademiz iki A kare. iki A kare üzeri ne oluyor arkadaşlar? Farkını alıyorduk değil mi? altı eksi R. İkinci ifademiz eksi B küp. İşareti almayı unutmayalım eksiği. Orada hata yaparız yoksa. Eksi B küp üzeri ne olacaktı arkadaşlar? R. Bunu biraz düzenleyeceğiz. Düzenledikten sonra buradaki A'nın üzeri dört olması gerektiğine dikkat edelim. Bu kuvvetler ne oluyordu? Hem ikinin üzerinde hem de A'nın üzerinde oluyor. Dikkat edin arkadaşlar. altının R'li kombinasyon olarak yazalım bunu. ikinin üzeri ne olacak? iki üzeri altı eksi R. Bunu ayırıyorum arkadaşlar. altı eksi R. Peki A'nın üzeri ne olacak? A üzeri kuvvetin kuvveti olunca ne yapacak? Yukarıda olduğu gibi çarpacağız. Yani ikiyi altı eksi R ile çarpacağız. Ne olur? iki kere altı. on iki eksi dikkat R değil değil mi arkadaşlar? iki R. Evet. Buraya dikkat ediyoruz işte. Buraya R yazarsak gitti. Niye iki R? iki hem altı ile hem de R ile çarpılıyor çünkü. Çarpı eksi B küp R diye kalsın bu. Hocam niye üç R'yi çarpmadınız? Şimdi burada. Çünkü R'nin tek mi çift mi olduğunu bilmiyorum. Çift olursa bu eksi belki gidecek. Tek olursa gitmeyecek değil mi? O şimdi kalsın. Şimdi A'nın üzerinde dört olduğu için bizim A'nın kuvveti ne olmak zorunda? Yani şu kuvvet şurasının dört olması gerekir. O zaman biz ne yapacağız arkadaşlar? on iki eksi iki R'yi dörde eşitleyeceğiz. Orayı, buradan R'yi bulacağız işte. on iki eksi iki R'yi dört yapan değeri bulacağız. Kaç olur buradan? on ikiden dördü çıkart sekiz. ikiye böl R eşittir dört. R de dört çıkıyor galiba. İşlemleri siz yaparsınız. R eşittir dört. Demek R yerine dört yaz. Hadi bunu alalım burada. Hop. Yerine koyalım. O zaman ne oldu arkadaşlar? altının dörtlü kombinasyonu. Şuraya yazıyorum. altının dörtlü kombinasyonu.
Çarpı iki üzeri altı eksi R. Yani altı eksi dörtten iki mi yapar? iki üzeri iki çarpı A üzeri, burada dört oldu zaten. A üzeri dört, B üzeri kaç oluyor o zaman? Bakın R dört oldu. dört olursa bu çift olacağı için bu artı olur. B üzeri on iki olur. Artı B üzeri on iki. Değil mi? Oldu ya, R tek olsaydı bu eksi kalacaktı çünkü. altının dörtlü kombinasyonu altının ikili kombinasyonu aynıdır. on beştir. on beş çarpı dört altmış. altmış çarpı A üzeri dört. A'yı biraz düzgün yapalım. A üzeri dört. B üzeri on iki bulunur. Bu katsayı kaçıncı katsayı? Kaçıncı terimmiş bu arkadaşlar? Baştan dördüncü mü? Değil. Baştan beşinci terim. R dört bir fazlası beş. Baştan beşinci terimmiş. Peki burada M ile N'in toplamını soruyor. M kaç? altmış. N kaç? on iki. O zaman M artı N kaç olur? altmış artı on ikiden yetmiş iki bulunacaktır. Güzel bir soru. Sınavlarda böyle sorular çıkma ihtimali var. Evet, onuncu sorumuza gelince x kare artı bir bölü x üzeri sekiz açılımında x üzeri onlu terimin katsayısı kaçtır? Yine baştan kaçıncı terim olduğunu bilmiyoruz. Yani R belli değil. O zaman formülde n, n'imiz sekiz. N yerine sekiz yazacağız. sekizin R'sini, R'yi bilmiyoruz. Yaz, yazdık. Birinci değişkenimiz x kare. X karenin üzerine ne yazacağız arkadaşlar? Farklarını yazdık değil mi? Kimle kimin farkını? Şu iki ifadenin farkını sekiz eksi R. İkinci ifademiz kim? Artı bir bölü x, yani bir bölü x üzeri r. Şimdi bir bölü x'i de arkadaşlar şunu şuraya yazalım. bir bölü x'i de matematikte ne diyoruz biz? Üslü olarak yazarsam x üzeri eksi bir olarak yazabiliriz değil mi arkadaşlar? X üzeri eksi birin r'inci kuvveti çarpı x üzeri eksi birin, şu eksi bir tam düzgün bir şekilde yazalım. Eksi birin r'inci kuvveti. Evet. Burayı biraz düzenleyelim hadi birlikte. sekizin r'lisi x'in üzeri ne olacak arkadaşlar? Dereceler çarpıyor. on altı eksi iki r. Buradan da bir eksi bir r gelecek. Eksi bir ile r'yi, eksi bir ile r'yi çarpacağız. Eksi r olacak. Dolayısıyla x'in üzerinde on altı eksi ne oluyor arkadaşlar? üç r oluyor değil mi? iki, eksi iki r buradan, eksi r buradan, eksi üç r olacak. Evet.
Burada x'in üzerine ne olmasını istiyor? on olması lazım. Yani on altı eksi üç r'nin on olacak, olmasını istiyor. Buradan r'yi bulalım hadi birlikte. on altı eksi üç r eşittir on olması için r'nin kaç olması gerekir? R'nin tabii ki de iki mi olması gerekir? R eşittir iki. Evet, R'miz ikiymiş demek. Yani bu o zaman baştan kaçıncı terim? Üçüncü terimmiş. R'yi gidip yerine yazalım arkadaşlar ve sonucu bulalım. R yerine iki yazarsak cevabımız ne olacak? sekizin ikili kombinasyonu x üzeri kaç olacak? on altı eksi altıdan x üzeri on olacak tabii ki. X üzeri onun katsayısı da dolayısıyla sekizin ikili kombinasyonu. O da kaç yapar? sekiz çarpı yedi bölü ikiden yirmi sekiz mi yapıyor? yirmi sekiz çarpı x üzeri on. Yani cevabımız ne olacak? Katsayımız yirmi sekizmiş. Bir sonraki sorumuz, on birinci sorumuz. X kare artı ax üzeri n açılımında altı tane terim vardır. Demek ki altı tane terim olması için n'in kaç olması gerekiyordu? beş. Hani kuvvetin bir fazlası kadar terim oluyordu ya. Dolayısıyla n'imiz ne arkadaşlar? beş. Tamam, n'i bulduk. X'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında x üzeri altı terimin katsayısı seksen olduğuna göre a'yı bulunuz diyor. Yine baştan kaçıncı terim olduğunu bilmiyoruz. R belli değil. O zaman hemen n yerine beşi yazarak başlayalım. N'in yani beşin R'lisi, n'in beş yazdık. R'li kombinasyonu. Birinci ifademiz x kare. X kare üzeri ne yapıyoruz arkadaşlar? Farklarını yazıyoruz. beş eksi r. Tamam. İkinci değişkenimiz, yani ikinci ifademiz ne? Artı ax. Artıyı almamıza gerek yok. Ax üzeri r. A çarpı x üzeri ne oldu arkadaşlar? R oldu. Bunu biraz düzenleyelim yine tekrar. beşin R'li kombinasyonu hemen yazacağım. X'in üzerinde ne olacak şimdi? Bakalım. iki ile beş eksi R'yi çarpacağız. on eksi iki R. Bir de buradan bir x üzeri R gelecek. Değil mi arkadaşlar? on eksi R mi olacak? X üzeri iki kere beş on eksi iki R. Bir de buradan R gelecek. X. Bakın burada bir X var. Eksi R kalıyor. X üzeri on eksi R kaldı. Çarpı, unutmayın bir de bu A var. A üzeri R. Buradaki A sabit bir sayı, unutmayın. Beş. Değişken değil. X üzeri altılı terim dediği için on eksi R'yi altı yapan R değerimiz kaç arkadaşlar? Tabii ki de dört. Yani R'miz dörtmüş arkadaşlar. Hemen R yerine dördü koyarsak beşin son durumu ne oluyor? beşin dörtlü kombinasyonu A da bir sayı olduğu için A üzeri dört diyelim. Önce A üzeri dört. X üzeri kaç? altı. X üzeri altılı terimin, yani bu terimin katsayısı şurasının seksen olduğunu söylemiş. Tamam, burası seksenmiş. Burada A değerini bulacağız. beşin dörtlü kombinasyonu beştir. beş çarpı A üzeri dört seksen ise A kaç yapar buradan? sekseni beşe bölü on altı. A üzeri dört on altı. Evet. ikinin dördüncü kuvveti de on altıdır. Eksi ikinin dördüncü kuvveti de on altıdır. Unutmayalım arkadaşlar. İki değer var. Ama bize A'nın pozitif değerini sorduğu için A kaç çıkar arkadaşlar buradan? Artı iki bulunur. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar. Örnek on iki. iki x eksi üç üzeri altı açılımındaki terimlerin x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında dikkat, sondan beşinci terimini bulunuz. Şimdiye kadar yaptıklarımızda hep baştan beşinci terimdi. Şimdi sondan beşinci terim soruyor. Peki sondan beşinci terim dediği zaman ne yapacağız? Bakın burada bilgimiz var. Baştan R artı birinci terimde ne yapıyorduk arkadaşlar? N'in R'li kombinasyonu birinci ifade üzeri n eksi R, ikinci ifade üzeri R. Yine benzer bir mantık. Sondan R artı birinci terim deyince yine n'in R'li kombinasyonu yazıyoruz. Dikkat! X'in ve Y'nin dereceleri bakın yer değişmiş. Görüyor musunuz? Yani X üzeri R derken Y'nin üzerine n eksi R yazacağız. Tek yapmamız gereken o. Yani aynı bir şekilde çözeceğiz. Sadece birinci ifadenin üzerine R yazarken ikinci ifadenin üzerine n eksi R yazacağız. Yani bakalım nasıl yapacağız o zaman. Baş, yani sondan beşinci terim dediği için R'miz yine kaç olacak? R artı bir B ise R'miz dört. Aynı şekilde N altı. altının dörtlü kombinasyonu. Tamam. Birinci değişkenimiz kim? İfademiz iki x. iki x üzeri. Normalde ne yapıyorduk arkadaşlar? altıdan dörtü çıkarıp yazıyorduk değil mi? Sondan dediği için sadece R'yi yazacağız. Yani dördü yazacağız. İkinci ifadenin üzerine, yani eksi üçün üzerine altı eksi dört yazacağız. Yani altı eksi dört kaç yapar orada? iki. Yani dereceler yer değişmiş oldu burada. Bunu düzenleyeceğiz. altının dörtlü kombinasyonu kaç? altının ikilisi aynı. on beş yapar değil mi arkadaşlar? on beş. iki üzeri dört on altı. X üzeri dört çarpı eksi üçün karesi de dokuz yapar. Yine benzer bir soru bulmuştuk. Bunun cevabını ne bulmuştuk?
E, iki bin yüz altmış bulmuş galiba. iki bin yüz altmış çarpı x üzeri dört bulunur. Demek ki sondan beşinci terim de buymuş arkadaşlar. Altta da bir bilgimiz var. Onu da okuyalım. Bazen e, tam açılımda ortadaki terimi de sorabiliyor arkadaşlar. Bakın. Bunu ne zaman sorabiliyor? Derecemiz vardı ya n. N'in çift olduğu durumlarda ortadaki terimi sorabilirlerse. Bu durumda n çiftken ortadaki terim bulmak için r yerine n bölü iki almamız yeterli. Yani r yerine n bölü iki alırsak ortadaki terimi bulabiliyormuşuz. Ama n tek ise ortada terim yoktur. Niye arkadaşlar tek ise ortada terim yoktur? Çünkü n tek ise bir fazlası, yani çift sayıda terim olur. Çift sayıdaki terimlerin ortadaki, ortasında bir terim kalmaz. Yani n çift iken ortada terim vardır. Tek iken orta terim yoktur. Bakalım bir sonraki örneğimize. Bakın n çift örnek on üçe. X kare artı iki üzeri sekiz açılımındaki ortadaki terimin katsayısı kaçtır? N'imiz sekiz olduğu için, çift olduğu için ortadaki terimimiz vardır. Ve onu bulmak için R'yi nasıl yapıyorduk arkadaşlar? N bölü iki. Yani sekiz bölü ikiden dört seçmemiz gerekir. Ondan sonra normal formülümüze devam. sekizin dörtlü kombinasyonu. R yerine dört yazacağız. Birinci değişkenimiz x kare üzeri farklarını yazıyoruz değil mi arkadaşlar? sekiz eksi dört ne olur? dört. İkinci değişkenimiz iki üzeri dört. Bunu düzenleyeceğiz işte. sekizin dörtlü kombinasyonunu açmıyorum. Büyük bir sayı olduğu için dursun. Amaç mantığını anlamak. sekizin dörtlü kombinasyonu çarpı iki üzeri dört on altı çarpı x üzeri sekiz. Evet, katsayımız buymuş yani. Hemen on dördüncü örneğimize bakalım. iki x kare artı y küp üzeri n açılımında x üzeri dört y üzeri altılı terimin katsayısı kaçtır? Bakın n'i de bilmiyoruz. Bu terimin kaçıncı terim olduğunu, yani r'yi de bilmiyoruz. Yani çift değişkenli, yani çift bilinmeyenli denklem çözeceğiz gibi bakalım. Aynı mantıkla devam edelim. Formül neydi? N'in r'li kombinasyonu artık ezberlemişizdir. Birinci ifademiz iki x kare. Üzeri ne alacağım arkadaşlar? iki x karenin üzerine farklarını alıyorduk değil mi? N eksi r. İkinci değişkenimiz kim? İkinci ifademiz daha doğrusu y küp. Y küp üzeri r.
Biraz düzenleyelim hemen hızlıca. N'in R'lisi kalsın. Ona bir şey yapamıyorum. Burada bu n eksi r kuvveti hem ikinin üzerinde, yani iki üzeri n eksi r olarak yazabiliriz. Bir de x'in kuvvetinin kuvveti olarak yazabiliriz. Yani x üzeri iki n eksi iki r. iki n eksi iki r y üzeri üç r. üç üzeri r'yi çarpacağız. Çarpı y üzeri üç r yazabiliriz değil mi böyle? Tamam. Buradan y'nin üzeri altı olması için üç r altı ise r'nin iki olması gerektiğini görebiliyoruz herhalde. R eşittir iki. Bir de x'in üzeri dört ise iki n eksi iki r'nin de, onu yazalım. iki n eksi iki r'nin de dört olması gerekiyor. Buradan hemen n'i de bulalım. R yerine ikimizi koyalım. R iki ise burada eksi dört yapıyor. sekiz. N eşittir dört. Demek ki n'imiz dört. R'miz iki. Bu bulduklarımızı artık burada hemen yerine koyalım. İşimiz bitsin. N dört R iki. Hadi yazalım. N'in R'li kombinasyonu. dördün ikili kombinasyonu. Sonucumuzu buraya yazalım. dördün ikili kombinasyonu. iki üzeri n eksi r. iki üzeri dört eksi iki. ikinin karesi yani. Tamam. X üzeri kaç olacak artık? dört olur. Y üzeri altı zaten. X üzeri dört, Y üzeri altı. Buradan katsayımız ne çıkar arkadaşlar? Hemen bulalım. dördün ikili kombinasyonu dört çarpı üç bölü ikiden altı. ikinin karesi de dört. Demek ki burası yirmi dört yapıyor değil mi? yirmi dört çarpı x üzeri dört, y üzeri altı bulunur. Demek katsayımız yirmi dörtmüş. Evet, bir sonraki sorumuzda arkadaşlar x küp eksi iki y küp üzeri beş için açılımında bakın bir tane terim vermiş. A çarpı x üzeri altı y üzeri b. Buradaki a katsayısını bulun diyor. Bu terimin kaçıncı terim olduğunu söylemiyor bakın. Yine biz kendimiz bulacağız. N yerine beş ile başlayalım. N'in r'lisi yani beşin r'lisi. Birinci değişkenimiz kim arkadaşlar? X küp galiba. Bakın x küp birinci ifademiz. X küp üzeri ne diyeceğim? beş, beş eksi r. İkisinin farkını alıyorum. beş eksi r. İkinci de ifademiz kim? Eksi iki y küp. Onu da şöyle yazalım. Eksi iki y küp üzeri ne yapıyorduk arkadaşlar? R. Biraz düzenleyelim. beşin r'li kombinasyonu kalsın şurada. beşin r'li kombinasyonu dursun. X üzeri ne oluyor arkadaşlar? Dikkat edin. üç ile beş eksi r'yi çarparsam on beş eksi üç r.
Burada R eksi ikinin de üzerinde, yani eksi iki üzeri R, ayrı ayrı yazacağım bunu. Çarpı y üzeri üçün üzerinde de R var. Yani y üzeri üç R. Tamam. Şimdi x'in üzerinde altı var. Demek ki on beş eksi üç R'nin ne olması lazım? on beş eksi üç R'nin altı olması lazım. Peki on beş eksi üç R nasıl altı olur? R kaç olur o zaman? R tabii ki de üç olacak. Demek R yerine üç yaz diyor. R yerine üçü yazdım mı işimiz bitecek. Nerede? Şurada. Hadi yazalım. beşin R'li kombinasyonu. Şuraya yazıyorum arkadaşlar. beşin üçlü kombinasyonu x üzeri kaç oluyor? üç koyunca tabii ki de altı çarpı eksi iki üzeri üç eksi iki üzeri üç çarpı y üzeri üç R yani dokuz. Y üzeri dokuz. Ha, demek ki B sayısı dokuzmuş. Bakın. B sayısı neymiş? dokuzmuş. A sayısı kim? Bunların katsayısı. Yani beş üzeri üç var. beş üzeri üç, beşin üçlü kombinasyonu var affedersiniz. beşin üçlü kombinasyonu kaç yapıyordu? on yapar. on çarpı bir de eksi ikinin küpü var bakın burada. Eksi sekiz. Bir de x üzeri altı, y üzeri dokuz. Dolayısıyla katsayımız ne oluyor arkadaşlar? X üzeri altı, y üzeri dokuzun katsayısı şuradan şuraya bakarsak eksi seksen bulunur. Cevabımız eksi seksenmiş yani. A sayısı. Evet. Son sorumuzu da çözelim. iki x küp eksi bir bölü x küp üzeri altı açılımında sabit terim kaçtır? Şimdi normalde sabit terimde x gördüğümüz yere sıfır yazıyorduk ama burada gördüğünüz gibi payda da x değişkeni var. Dolayısıyla x gördüğümüz, yani değişken gördüğümüz yere sıfır yazamayacağız. Çünkü kaçıncı terimde olduğunu da bilmiyoruz. Direkt açılımdan yararlanacağız. Yani n yerine altı yazacağız. altının altının r'lisi. R'yi bilmiyoruz kaçıncı terim olduğunu. Birinci ifademiz kim? iki x küp. iki x küp üzeri ne yapacağız arkadaşlar? Farkını alacağız. altı eksi r. Tamam. Şimdi ikinci de ifademiz kim? Eksi bir bölü x küp. Yani eksiyi koyalım. bir bölü x küp de ne demek arkadaşlar? X üzeri eksi üç demek. Yani şu. Hani üslü sayılarla aramızın iyi olması lazım demiştik ya. Buradan dolayı bakın. Üzeri r oluyordu. Azıcık düzenleyelim. altının r'li kombinasyonu. Tamam. Bu altı eksi r hem ikinin üzerinde hem x küpün üzerinde. Onun için ikinin üzerine bir yazalım önce. iki üzeri altı eksi r.
Bir de dikkat edin, burada bir eksi var. Bu eksi R'nin çift olmasına göre artı, tek olmasında eksi çıkacağı için buradaki eksiyi de eksi bir katsayısı gibi düşünüp eksi, buraya eksi bir varmış gibi düşünüp eksi bir üzeri R'yi de burada ayıralım. Eksi bir üzeri R'yi de ayırmamız gerekiyor. Çünkü R'nin tek ya da çift olma durumuna göre durum değişecek. Yani eksi, eksi x üzeri eksi üçün önüne bir koydum. Eksi bir katsayısının üzerine R'yi yazdık. Böylece bu eksi birden de x'i ayırmış olduk. X'in dereceleri kimler? X üzeri üç ile altı eksi R'yi çarparsak on sekiz eksi üç R, on sekiz eksi üç R, bir de şurada bir x var. X üzeri eksi üç R. X üzeri eksi üç R. Ne yapacağız arkadaşlar? Şu x'leri bir birleştirelim. Biliyorsunuz çarpmada üstler toplanır. X üzeri kaç yapar arkadaşlar? X üzeri on sekiz eksi altı R. Evet. Şimdi sabit terim bulmak ne demek arkadaşlar? Sabit terimde biliyorsunuz x diye değişken olmaz. Yani ben bu x'ten kurtulmam lazım. Bundan kurtulmanın yolu x'in üzerindeki dereceyi sıfır yapmak. Yani on sekiz eksi altı r'yi sıfır yaparak bir r değeri bulabiliriz. Böylece x'li ifadelerden kurtulup sabit terimi de elde etmiş oluruz. R kaç oluyor? Demek R'miz üçmüş. Evet, R eşittir üç. Koyalım R yerine üçü burada. Ne oluyor arkadaşlar? altının üçlü kombinasyonu iki üzeri altı eksi üçten üç çarpı eksi bir üzeri R. Yani eksi bir üzeri üç. Bakın. Demek ki negatif bir şey çıkacak değil mi arkadaşlar? altının üçlü kombinasyonu nedir arkadaşlar? altı çarpı beş dört bölü üç faktöriyelden yirmi. ikinin küpü sekiz. yirmi çarpı sekiz yüz altmış. Eksi yüz altmış. Eksi yüz altmış. R yerine üç yazınca ne oldu burası? X ne oldu? on sekiz eksi on sekizden sıfır oldu. X üzeri sıfır bir zaten. Onu yazmaya gerek yok. Böylece x'li terimden kurtulduk. Demek ki bu açılımın sabit terimi eksi yüz altmışmış. Evet, böylece binom konusuyla ilgili soruları çözdük. Konuyu kapatıyorum şimdi. Bir sonraki konumuzda olasılık konusunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Metin hocanızla kalın.